Bu videoda önce on bir tane hesapta mağazada bulunan Ragnarok paketini açacağız ve ardından yarın oyunumuza yeni gelecek kartları sizlere göstereceğim. Sözü çok fazla uzatmadan ben hemen mağaza bölümüne geçmek istiyorum ve Ragnarok paketine baktığımızda bugün yaklaşık olarak şöyle bir bir saat yirmi dört dakika sonra bu paketimiz yenileniyor ve dün kanalı yüklemiş olduğum videoda ben bu paketi açmamıştım bu arada. Hemen geldim buraya ve acaba bugün paket yenilenmeden önce şu an saate bakmak istiyorum. Saat şu an sıfır iki otuz beş, yani güzel bir kart çıktığı takdirde saat kaç olduğunu bilmeniz gerekiyor. Belki e, yani şu saatte iyi bir kart çıkarabilirsiniz. Hemen baktığım sol orta geliyor. Tamam tamam tamam. Tamam, sol orta geliyor buradan ve yüz dokuz gen Nusa'yı çıkardık. Haaland çıktığını sandım. Ama yüz dokuz gen neredeymiş o kart? İşte burada. Bu kartı bilerek bu pakete eklemişler bak. İlla da pakette heyecan yaratmak istiyorlar. İlk hesapta büyük bir fake ile başladık ve ikinci hesapta acaba İbrahimovic fake'i geliyor mu veya Musiala olur. Bakacağız artık. Alıştığımızdan dolayı ilk defa Haaland e, yaşadım. Haaland olayını yaşadım. Fransa bayrağını görüyorum. Buradan bir santrofor geliyor. Ve ekranlarınızda yüz yedi gen galiba bu santrofor olması gerekiyor. Ama Boni'yi çıkardım. Kendisi yüz beş gen, sinirli bir arkadaş. Devam edelim ve üçüncü hesaptayız. Buraya baktığımızda e, çıkacak kartı ben şimdi bir tahmin etmek istiyorum. Bence Fellaini geliyor paketten. Ben öyle düşünüyorum. Yeni oyuna gelen Hero paketten çıkacak. Çok fazla beklemeden bir, iki, üç diyelim. Açtığım zaman gelen kart Fellaini olur mu? Belçika bayrağı, Hollanda bayrağını görüyorum. Sol kanat geliyor buradan. Bu kim? Bu kim? yüz beş gen. Şu ana kadar ilk hesapta sadece yüz dokuz gen kart çıkardım. Onun dışında diğer iki tane hesaba gelen kartı gördünüz zaten. iki tane yüz beş gen kart bayağı moralimi bozduğunu söyleyebilirim. Ama neden olmasın, belki de daha iyi bir kartı çıkaracağız. O yüzden şimdiden bir şey söylemek istemiyorum. Diyordum ki Arjantin bayrağını görüyorum. Meydo geliyor buradan. Ve ekranlarınızda baktığınız zaman yüz altı gen bir Fernandes kartını görüyorsunuz. Ya arkadaş, ben moralimi bozmak istemiyorum diyorum. Paketten habire kötü kartlar çıkıyor. Düşken kartlar çıkıyor. Mesela ben şu an bir tahminde tekrardan bulunmak istiyorum. Bence bu paketten ben sonunda Musiala kartını çıkardım. yüz on bir gen Musiala kartını çıkardım. Bak şimdi Almanya bayrağını göreceğim. Ardından bir M O O geliyor buradan. Belçika bayrağı. M O mu? Oyunum kapandı lan. Mağaza bölümüne tekrardan geldiğim zaman paketin açıldığını görüyorum. Yani en azından Belçika bayrağını gördük. Belki de yani yüksek gen kart gelirse zaten takımda bulabilirim. Ama böyle bir şey neden oldu ve bir kez daha yaşanır mı orasını bilemeyeceğim. Oyuncular bölümüne baktığımızda hatta şuraya...
Schweinsteiger değil ya. Almanya bayrağını çoktan e, çıkardık paketten. Yani gördük pakette. Neredeydi o? Ülke. Buldum. Belçika nerede? Onu da buldum. Program ayarlayalım mı? Daha kolay buluruz. Ya yüz altıgen santrfor çıkarmışız. Böyle bir şey olamaz. yüz altıgen kart için tekrardan oyuna döndüm ya. Neyse boş ver. O zaman şimdi bu paket açılır inşallah diyorum. Bir kez daha aynısı yaşanmaz diye umut ediyorum da. Bakalım. Gelen kart. İspanya bayrağı. Sağ bek geliyor buradan. Sevilla takımından. Bu kart yüksekken değildi bu arada. yüz beşgen. Hadi hayırlısı diyelim. Paketten çıkan bir tane kartı görmedik zaten. Ve gelen kartlar Belçika bayrağı, Fellaini kartını bekliyordum gerçi ama yüz altıgen santrfor çıkardık. Bugün yüksekgen kart beklememem gerekiyor da ben neden bekliyorsam artık. Almanya bayrağı. M O geliyor. Abi Musiala geliyor mu acaba? Buradan yüz altıgen Musiala yok. Acaba şu Almanya bayrağı ve Bayern Münih takımını gördükten sonra paketten Musiala çıkaran var mı? Aşırı merak ediyorum. Çünkü yani belki de hiç çıkmıyordur paketten. Bilemeyeceğim artık. Bu kim? Torino takımından M O geliyor ve bu kim abi? Ben bilmiyorum. yüz beşgen. İlk defa çıkardım. İlk defa çıktı paketten bu kart. Aslında o kartı bilmemem gayet normal çünkü genelde paketten çıkan yüz beşgen garanti paket, garanti iki tane kart falan oluyor. Çok sık sık çıkan bir karta benzemiyordu. O yüzden hemen İngiltere bayrağını gör-, görüyorum. Stoper gibi. Ferdinand bekledim. Ferdinand istedim ama Heaven çıkardık. onuncu hesap ve onuncu paketi açacağız. Ama paketi açmadan önce şöyle bir takımı göstermek istiyorum sizlere. Bu hesapta yani şanslı bir hesap değil aslında bu. Bizler genelde Mbappe hesabını şanslı hesap diyoruz ama bu hesap o kadar da şanslı değil diyecektim. Ama Kvara veya Eusebio kartını paketten çıkarmışız. Ne zaman çıkardık orasını bilemeyeceğim. Salah kartının çıktığını düşünmüyorum. Etkinlikten aldığım bir kartı kendisi. De Gea kartını etkinlikten almıştık ve belki Nuno Mendes kartı falan paketten çıkmış olabilir. Ama yani Mbappe hesabına nazaran bu hesap bir tık şanslı gibi geldi bana. Bakalım bir tık şanslı hesaba iyi bir kart şöyle düşünelim. İyi bir kart derken zaten yüz on bir gen kart geliyor mu? Ferdinand çıkardık. Mbappe hesabını çıkardık. Ama neden olmasın bu hesaba da almak istiyorum tabii ki de. Bedava kart değil mi? Almak istiyorum. Bedava dediğim zaten üç bin cevher. Neyse. Bakalım geliyor mu gelmiyor mu göreceğiz. İtalya bayrağını görüyorum. Santrofor geliyor buradan. Kim bu?
Bilmiyorum abi. Gerçekten bilmiyorum. yüz beş gen. Bu hesap belki de artık Mbappe hesabından vazgeçmem gerekiyor. En kötü hesabım onuncu hesabım olabilir. Kanalda herkesin çok sevdiği Mbappe hesabına gelmiş bulunmaktayım. Bu hesap şanssız bir hesap olduğundan dolayı belki de çok seviliyordur. Şimdi baktığımızda bu hesapta tak-, takım kadro bu şekilde. Ama geçenlerde Ferdinand kartını hesaba çıkarmışız zaten. O yüzden bir kez daha yüksek gen kart beklemek doğru değil bence. Paketi açacağım, hiçbir şey söylemeyeceğim. Gelecek kartı göreceğiz zaten. Hemen açalım. iki tane gümüş, üç tane bronz kart sonrası gelen karta baktığımızda buradan Almanya bayrağı, Musiala kartı, Musiala kartı, Musiala kartı ve yüz altı gen. Abi olur böyle şeyler. Olur. Neyse. Gelelim şimdi asıl konuya. Biz dün sizlerle birlikte bir tahminde bulunmuştuk biliyorsunuz. Oyuna üç tane, yani yeni gelecek Perşembe günü üç tane yeni kart e, tahminlerde bulunmuştuk ve tahminler doğru aslında. Neden mi? Çünkü paylaşılan gönderiye baktığımızda ekranlarımızda ilk olarak yüz on bir gen kaleci Çeh kartını görüyoruz. Yani bu, bu hafta alınabilecek belki de adam akıllı kart Çeh kartı olabilir. Ardından yüz on bir gen Sobek Capdevila geliyor etkinliğe. yüz on bir gen merkez defansif orta saha Caicedo kartı burada. yüz on gen yeni santrforumuz, yeni ikonumuz daha doğrusu Bierhoff etkinlikte olacak. yüz on gen yeni transfer Liverpool takımından Frimpong, yüz on gen stoper Gvardiol, yüz dokuz gen santrfor yeni hero Köller etkinlikte göreceğiz. Ardından aşağıya doğru baktığımızda yüz dokuz yüz sekiz gen kartları görüyoruz. yüz dokuz gen sağ kanat Nwaneri, yüz sekiz gen Medio, Baleba ve yüz sekiz gen Sobek Hall kartını bizler burada görüyoruz. Yani gelecek kartlar bu şekilde. Daha fazlası vardır tabii ki ama F C Mobile bu kartları bizlerle paylaşmış. Hangi kartı almayı düşünüyorsunuz bu etkinlikten? Yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Tabii kart özelliklerini falan görmedik gerçi ama ben bu etkinlikten alacağım kartı baktığım zaman görüyorum direkt. Ben etkinlikten Çeh kartını almak istiyorum. Mbappe hesabı olur, herhangi bir hesap olur. Kaleciye ihtiyacım olan hesaplarda ben Çeh kartını almak istiyorum. Ama son zamanlarda D H performansı gerçekten iyiydi zaten ve son günlerde daha da iyi olduğunu fark etmeye başladım. Bilmiyorum yeni kaleci alır mıyım? Paketten çıktığı takdirde direkt kullanırım kartı. İnşallah özellikleri daha da güzel olur. Neyse, bana artık müsaade. Yeni kartları gördünüz. Almanız gereken veya hangi kartı almayı düşünüyorsunuz yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Sonuna kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Bir sonraki F C Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.